Türkiye'nin pek çok yerinde belediyeler esnafa aylık para yardımı yaptı, kira almadı ve su ücretinde indirime gitti. Bizde de olsun diye çok yazdık ama gereksiz yerlere para harcayanlar toplumun çimentosu esnafa sıra gelince maalesef cimrileşti. Pandemi nedeniyle herkes sıkıntıda ama küçük esnaf ve sanatkar daha da zor durumda. Bunu bilmeyen yok elbette. Ankara, İstanbul, İzmir, Gaziantep ve Sivas başta olmak üzere birçok ilde belediyeler vatandaşın yanı sıra esnafa da destek verdi ve vermeye de devam ediyor. Kimi kiraları almıyor ya da öteliyor, kimi de aylık para yardımında bulunuyor. Bu arada esnafa su fiyatlarında özel tarife var. Veren eller dert görmesin. Ne demiştik? Bizde de olsun. Oldu elbette. Terme Belediyesi yaptı ve kira bedellerini yüzde elli oranında indirdi. Esnafın durumuna sessiz kalmayan Terme Belediye Başkanı Ali Kılıç'ı kutluyorum. Bu zor günler dayanışma ve paylaşmayla atlatılacak. Ve bu zamanlarda yapılan davranışlar gün gelecek hatırlanacak. Geçenlerde bir esnaf arkadaş telefonla aradı. Doğalgaz ve elektrik faturalarında esnafa bir indirim yapılamaz mı diye. Niye su demedin diye sordum. Demez olaydım. Açtı ağzını, yumdu gözünü. Haklıya ne denir? Doğalgaz ve elektrik faturalarında indirim yapılamaz mı? Yanlış anlaşılmasın. İş yerleri kapalı esnafın evlerinde kullandıkları elektrik ve doğalgaz ücretlerine birçok esnaf bu yüzden icralık durumda. Hatırlatalım istedik. Bu arada sanayi sitesi esnafının da oldu bittiye getirilmesine yönelik tepkiler var. İnsanların alın teri ve emeğinin üzerine yatmaya kalkışmak sıkıntı açar. Esnafı bu kadar bunaltmayın. Ters teper.